Buradan buraya hiçbir şekilde çıkamazsın. Bak. Buraya hiçbir şekilde kimse çıkamaz. Çok değişik bir şey. Çok değişik bir şey. Yani burayı gerçekten büyük sıkıntı. Daha görüyor musun? Bak. Gece geldiği zaman sen o çukura kadar çukur. Yani bir vatandaşa bile sıkıntı olur. O tek Hatta sol tarafın çoğunu kullanamıyorsun. Sol taraf komple boydan boya sıkıntı. İnerken düşme tehlikesi. Gerçekten zorluyor. Görüyor musun? Bak ne kadar şeye çıkıyor. Boşa çıkıyor.
Yapsalar mesela buradan rahat çıkıp inebilirsin ama işte limon baktığı için bunlar hepsi gerçekten bunun bir standartı var.
Bir çevir
Yavaş yavaş. Buralar bazen yani gerçekten aşağıya düşmek için yani buna bir yaşlısı takılabilir, bir görme engelli. Bunlar gerçekten yapılan mantık dışı işler. Çıkma lüksüm yok yani burada. Bak orada yine hiçbir şekilde başta da hiçbir şey yok. Orada yine engel var. Hiçbir şekilde içeri girme şansım yok.
Mami yavaş gel. Yavaş gel.
Bizim toplumda saygın bir yerimiz var. Engelliyiz sonuçta. Ama toplum içerisinde yaşamaya bizim bir saygınlığımız yok. Çünkü biz erişemiyoruz. Şanlıurfa yeni gelişen bir şehrimiz. Şanlıurfa'da erişimle ilgili çevre illerimiz bizden 20 yıl gerideyken bugün çevre illerimiz bizden yaklaşık 30 yıl ileriye geçti. Çünkü erişimde hakikaten çok geride kaldık. Özellikle kaldırımlar, parklar, okullar, sosyal hayatın bulunduğu her yer, sağlık tesislerimiz, hastanelerimiz erişime uygun değil. Şimdi bunların bir an önce ivedilikle çözümlenmesi gerekiyor. Çünkü eğer biz hayatta yaşıyorsak bir an önce bu sorunlarımızın çözülmesi gerekiyor. Şimdi yerel yöneticilere şunu söylemek isterim. Özellikle belediyelere benim bu sözüm. Yani bugün Şanlıurfa'mız yeni gelişen bir şehir. Her gün bir caddemiz, bir sokağımız, bir ana arterimiz açılıyor. Oralar genellikle de müteahhitlere veriliyor. Eğer yaptıkları sözleşmelere bir madde ekleseler, yani işte buradaki kaldırımın veya yolun veya yaya geçitlerinin de engelli erişimine ve standartlara uygun hale getirilir ibaresi konursa bizim birkaç yıl içerisinde Şanlıurfa'daki sıkıntılarımızın %80'i çözüleceğine inanıyorum. Bu arada şunu da ekleyeyim. Mesela hepimiz birer aileyiz, çocuklarımız var. Herkes çok rahatlıkla çocuklarını parklara götürebiliyor ama bir engelliyi götüremiyoruz. Götürememelerimizin nedeni de çünkü parklar engelliye uygun değil. Şanlıurfa'daki parkların, yani sosyal donatılarında engellilere uygun hale getirilmesi bir an önce gerekmektedir.
24 yıldır omurilik felçlisiyim. 2000 yılında trafik kazası sonucu omurilik felçlisi olarak kaldım. O günden bugüne hayatımda erişimle ilgili büyük sıkıntılar çekiyorum. Bugün Şanlıurfa'da biraz önce de basın arkadaşlarla birlikte çektik. Sıkıntılı yerleri gösterdik. Yani erişim gerçekten bizim için yani bir yaşam kaynağı. Yani bizim gerçekten diğer insanlar gibi sosyal hayatımızı yaşayabilmemiz için erişim de bizim için öyle bir şey yani. Bugün vatandaşın ayağı var, her yerden her engeli aşabiliyor. Bizim de aşabilmemiz için kamu kurum ve kurumlarının, bu şehri yöneten insanların bu engelli rampalarına gerçekten özen göstermeleri lazım. Artık yani bugün teknolojinin son çağını, yani muazzam bir teknoloji çağını yaşıyoruz. Yani bu teknoloji çağında böyle yapmacık rampaları artık istemiyoruz. Yani gerçekten çözüm istiyoruz.
Bundan 10 yıl önce bu şehir %30 engelliydi. Şu anda yeni yerler açıldı. Yani bu şehir büyüyor. Şehir büyüdükçe engelimiz de büyüyor. Yani şu anda şehir %80 engelli benim gözümde. Çünkü her yeni açılan yer engelli açılıyor, yapılmıyor. Sonradan yapılacak. Ya yeni yapılan bir yeri bile adam diyor sonradan yapacağız. Ya yeni yapılan bir yer neden sonraya bırakılır? Yani bugün herkes kullanabildiği bir alanı, bugün bir engelli, bir görme engellisi kullanamıyorsa burada bir sıkıntı vardır. Yani biz engelliler için zaten yapılan rampalar, inanın ki bizden daha çok bebek arabalı hanımefendiler kullanıyor, yaşlılarımız kullanıyor. Yani bu şeylere artık göz ardı edilmemesini istiyoruz. Bir bankaya gidiyorsun, giremiyorsun. Girebildiğin bankaya vezneye yetişemiyorsun. Vezneler öyle yüksek ki yani veznedeki insanın seni yani bir engelliyi görmesine imkan yok. Yani bu konuyla ilgili gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bugün bir su faturası yatırmaya gidiyorsun, yatıramıyorsun. Dışarıda bir yapmacık bir rampa yapılmış. Ne çıkabiliyorsun? Yani orayı çıksan bile içeriye yine giremiyorsun. İçeride engel var yine. Yani bugün bir TEDAŞ'a gidiyorsun. Rampa yapmış ama uygun değil. Standartların dışında bir rampa. Standardı gözetmelerini istiyoruz. Abidiye Kavşağı mesela yeni yapıldı. Üst yollar yapıldı. Aşağısı komple değişti. Ama biz engelli bireyler orayı kullanamıyoruz. Bugün müteahhit orayı terk etmeden biz gittik. Bununla ilgili o günkü belediye yöneticilerine bunu bildirdik. Fen işlerine bildirdik. Ama adamlar çözüm yapmadılar. Birkaç yere düzelttiler. Gerisi yine eskisi gibi duruyor. Yani orada var kardeşlerimiz var, oraları kullanan. Yani gerçekten her gün ölümle yüz yüze yaşıyorlar. Çünkü yolu kullanmak zorundalar. O rampalar standart dışı olduğu için kullanılmıyor. Bununla da ilgili her gün yani hani tabiri caizse diyorlar ya kelle koltukta, kelle koltukta o yolu geçiyor sabah akşam.